Ege TV'den hepinize iyi günler değerli izleyiciler. Ekonomide gün geçmiyor ki bir şeyler değişmesin. Yerli veya yabancı dünya ülkelerinde veya bizde bir gündem son derece yoğun ve ele almamız gereken birçok konu var. Efendim biliyorsunuz 2 Nisan'da Trump bütün dünya ülkelerini ilgilendiren bir vergi paketi açıkladı. Gümrük vergisi paketi açıkladı. Gümrük vergisi nedir ondan bahsedelim. Şimdi dış ticaret açığını azalması veya ne bileyim ülkede yapılan üretime göre gümrük vergisinin konulması her ülkenin alacağı önlemler arasındadır. Örnek vermek gerekirse bizde patates üretimi yeterli değilse gümrük vergisi düşürülür veya sıfıra indirilir. Ülkenin ihtiyaçlarını görmek için ithalata izin verilir. Veya ne bileyim soğan üretimi bu sene çoksa bunun ithal edilmesinin önüne geçmek için gümrük vergisi yükseltilir. İşte Trump'ın da yaptığı bu, ancak küresel savaşları, küresel ekonomik savaşları beraberinde getirdi. Trump'ın açıkladığı, 2 Nisan'da açıkladığı vergiler tüm dünya ülkelerine gümrük vergisi getirdi. Bunun nedeni Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en çok dış ticaret açığı veren ülkelerden bir tanesi. Ancak rezervleri son derece yeterli. Dış ticaret açığı vermesi de pek etkilemiyor. Ama Trump bildiğiniz gibi bir tüccardır. Ne bileyim Mecidiyeköy'de bile, İstanbul Mecidiyeköy'de bile Trump Towers diye iki tane yüksek kulesi bulunmaktadır. Tamamen bir tüccar kafasıyla yönetime geldi. Yönetime gelmeden önce biliyorsunuz bir takım zenginleri, dünyanın milyarderlerini yanına aldı. Başta Elon Musk olmak üzere, <laughs> özür dilerim. Bir takım borsa yönetici, borsada hissesi olan şirketleri de kalkındırmak için bir takım sözler verdi. Ancak göreve geldikten sonra bu açıkladığı vergiler dünya ekonomisini alt üst etti diyemesek de bir takım değişikliklere maruz kalacağı aşikardır. Ben şunu söylemek isterim. Trump önce dış ticaret açığını kapatmak için PKK'ya gönderdiği binlerce tır silah, mühimmat, para yardımını kessin. Onlar da para ve ciddi ölçüde paralardır. Daha da önemlisi Gazze'de bulunan Müslüman kardeşlerimize İsrail tarafından yapılan saldırıya de sürekli sessiz kaldı bugüne kadar. Hep onların Ülkeye yaptığı zararları, Müslüman kardeşlerimize verdiği zararları hiç görmezlikten geldi ve sessiz kaldı. Hala bugün İsrail Gazze'ye saldırıyor. Orada yaşananları, çocukları, kadınları, hastaneleri, camileri, okulları bombalayarak insanlık dışı suç işlemeye devam ediyor. Önce bunun önüne geçsin Trump. Tamam, bu yapılan gümrük vergisi değişiklikleri bir takım dış ticaretin azalmasına sebep olacaktır ama bize göre biz kendi vatanımıza, milletimize, Müslüman kardeşlerimizi düşünmek zorundayız. Amerika'da pahalılık olacakmış, ondan bizi de ilgilendirmez. Ancak bize olan yansımalarını da biraz sonra ele alacağız. Şimdi bu Trump'ın yaptıkları bize en az gümrük vergisi olmasına rağmen bizi etkileyecektir. Ama bunun olumlu ya da olumsuz yanları olacaktır. Bunları irdelemeye devam edeceğiz hep birlikte. Şimdi Euronews'in haberlerinden bu bir takım hazırlıklar yaptım. Bunlar 5-6 program sürebilir. Tabii hepsini bir programa sığdırmak mümkün değil. Öncelikle ülkemize %10 gümrük vergisi uyguladı. %10 ile %50 arasında bütün dünya ülkelerine gümrük vergisi uygulamasına rağmen bize %10 uyguladı. Bunun tabii ki nedeni Sayın Cumhurbaşkanımıza övgü dolu sözler yağdırması. Ben güvenmesem de, onlara güvenmesem de, çünkü Amerika'dan bize dost olacağına inanmıyorum. Ama bize %10 gümrük uygulaması, en düşük uygulaması bizim için de kötünün iyisidir. Sayın Ticaret Bakanımız yaptığı açıklamaya göre kötünün iyisidir denebilir. Bir takım bunları kendi lehimize çevirmeye belki çalışabiliriz. Biraz sonra anlatmaya çalışacağım. Bazı olaylarda da fırsat yaratmak gerekir. Bunun için tabii ki çok güçlü ekonomimizin olması gerekir, olması lazım. Biliyorsunuz yaşadığımız olaylardan sonra, 19 Mart olaylardan sonra 25 milyar dolarımız, rezervimiz gitti, borsa düştü, döviz 38 liraya çıktı. Ama biz bunları kolay atlatırız derken bir de bu Trump'ın vergileri çıktı. Şöyle bir bakalım, notlar aldım. Yanlış bilgi vermemek için. Şimdi her ülke için ayrı ayrı tarife oranlarını açıklayan ABD Başkanı Trump, Türkiye'ye %10 oranında asgari gümrük vergisi onaylı ülkeler grubuna dahil etti. Bizi en düşük gruba dahil etmiş. Trump 1 Nisan Çarşamba günü yaptığı açıklamada, tabii biz onlara göre 2 Nisan da bize göre 1 Nisan saat farklarından dolayı 3 Nisan Perşembe gününden itibaren ABD'nin diğer ülkelerden karşılıklı tarifeler uygulayacağını, asgari gümrük vergisi oranının %10 olacağını açıkladı. Bizim için tabii bu %10. Her ülke için ayrı oranlar açıklayan ABD Başkanı Trump, Türkiye'ye %10 oranında asgari gümrük vergisi uygulanacak ülkeler grubuna dahil etti. Mesela Çin'e %34 koydu. Biliyorsunuz dünyanın en iyi ekonomi Çin ve ABD'dir. İki ülkesi Çin ve ABD'dir. Bunların arasında bir ekonomik rekabet olduğu kesindir, hepimizin bildiği gibi. Şimdi bunlardan bazılarını saymak gerekirse Avrupa Birliği ülkelerine %20, Tayvan'a mesela %32 koymuş, Hindistan'a %26 koymuş, Suudi Arabistan'a %25 koymuş, İsviçre'ye %31 koymuş, Tayland'a %36 koymuş. Bu liste uzayıp gidiyor. Bunu zamanınızı almayayım ama bizde gümrük vergisi olarak %10 koymuş. Şimdi diğer tarafından soyulduğunu belirten Başkan Trump yaptığı açıklamada Amerika'nın diğer ülkeler tarafından soyulduğunu belirtiyor. Yani Amerika tabii büyük bir pazar. Buralara ihracat yapan ülkeler tarafından soyulduğunu kastediyor. Yurt dışından gelen otomobillere %25 vergi uygulanacağını, yeni programlar hazineye 600 milyar dolar, yaklaşık 22 trilyon lira katkı sağlamasını beklediğini söylüyor. Yani bu uygulamalardan, gümrük vergilerinden dolayı 22 trilyon lira bizim paramızla ABD ekonomisine katkı sağlayacağını söylüyor. Bunlardan en çok etkilenecek olan sektörler otomotiv, ilaç gibi olaylar bile iletken ürünlerde bu vergiyi sıfırladı. Daha detayına ineceğim tabii. Şimdi sözlerine şöyle devam ediyor. Amerika'yı yeniden güçlü kılacağız ve şimdiye kadarki gücünün çok üstüne taşıyacağız diyor. Bu yaptığı vergilerle. Doğru olabilir. Tabii bir sürü vergi gelirleri gelecek. Devlet bütçesine katkı sağlayacak. Dış ticaret açığı azalacak. Amerika için bahsediyorum. Doğrudur. İstihdam ve üretim sektörü ülkemizde tekrar gelişecek ve yok için sanayi atılımımızı çok büyüteceğiz ve işin sonunda da üretim kapasitemiz çok artacak diyor. Şimdi ithalatı kesince veya zorlaştırınca ister istemez Amerika'da üretim üsleri çoğalacak. Ama nasıl çoğalacak? Tayvan'daki, Çin'deki fabrikalar gelip fabrikalarına söküp Amerika'ya taşıyacak halleri yok. Bu zaman içinde olacak bir şey tabii ki. Amerika kendi üretimini, kendi ihtiyacını, kendi üretecek anlamına taşıyor Trump'ın bu sözleri. Gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi, nasıl gerçekleşir? Onu zaman içinde göreceğiz.
En çok ama otomotiv sektöründe göreceğiz diyor. Kanada ve Meksika ile yaşanan gerilime de değinen Trump, Meksika'nın 300 milyar dolarlık bir ticaretimiz var. Kanada ile 200 milyar dolara yakın ticaretimiz var. Biz neden bunu yapıyoruz diye düşündüğüm zaman karşımıza çıkan cevap kendiniz için çalışmanız gerek. Bu açıkların kapatılması gerekir diye konuştu. Dediğim gibi 300 milyar ve 200 milyar dolar konuşurken kolay geliyor ama ciddi rakamlar. Bu rakamın ülkede kalmasını istiyor Trump ve yaptığı vergilerinde sebeplerini bu şekilde açıklamaya çalışıyor. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerine %20 vergi uygulaması getirdi. Bildiğiniz gibi. Avrupa Birliği'ne de sözlerinde Avrupa Birliği içinde şunlara seslendi. Avrupa Birliği Amerika'nın ithalatını engellemeye çalışıyor. Ve biz size her şeyi vermek istiyoruz. Arabalar vermek istiyoruz. Ancak sürekli anlaşmaları iptal ediyorlar. Yani burada bir anlaşmazlık söz konusu olduğunu söylüyor. Trump'ın bu hamlesi transatlantik ticaret gemilerinde keskin bir tırmanışı işaret edecek ve potansiyel olarak Avrupa'nın zaten durgun olan sanayi ivmesini ağır bir darbe indirecektir. Şimdi Avrupa Birliği'nin sanayisine ağır bir darbe indireceği söyleniyor. Çünkü ihracatı en çok Amerika'ya yapıyorlar. Amerika'ya yapılan ihracatta vergi gelince bu ticaret hacmi küçülecek demektir. Doğru söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'nin toplam dış talebinin %12'sini oluşturacak bloğun en büyük tek ihracat pazarı haline geldi diyor. Trump sözlerine bu şekilde devam ediyor. Yani %12'sini, ihracatının %12'sini AB ülkelerinden yapıyor, ithalatının pardon. Bunu diyor biz kendimiz üreterek bu 12'yi minimuma indireceğiz diyor bu vergilerde. Bu akışlara %20'lik sabit vergi uygulaması ihracatta 85 milyar euroluk doğrudan bir düşüşe yol açabilir. Ancak yüksek fiyatlar ABD'nin talebini düşürdüğü için dolaylı etkisi daha derin olabilir. Burada ne demek istiyor? Gümrük vergileri gelince Amerika'da üretilen ürünlerin fiyatları yükselecek. Yani enflasyon Amerika'da yükselecek. Amerikan halkı daha pahalıya mal almak zorunda kalacak. Ama zaman içinde üretim üssü, biraz önce dediğim gibi üretim üsleri Amerika'da kurulduğu zaman bu olay sakinleşecek anlamına gelir. Avrupa sanayisinin geleneksel bir ayağı ve Almanya'nın ihracata dayalı modelinin bir sembolü olan otomotiv sektöründeki risk hiçbir yerde bu kadar ciddi değil. 2024 yılında Avrupa Birliği'nin ABD araç ihracatı 46,3 milyar euroya ulaşmıştı. Yani Avrupa Birliği ülkeleri 2024 yılında 46,3 milyar lira, 3 milyar euro İhracat yapmış Amerika'ya. Bu ihracatı Amerika kendi açısından düşündüğümüz zaman bu ithalatı yapmak yerine kendi ülkesinde üretim yapmayı yeğlemekte oluyor. Yeğlemekte sonucu çıkarılabilir. Bu oranla yeni vergiler Avrupa araçlarını Amerikan galerinde büyük ölçüde rekabetsiz hale getirebilir. Avrupa otomobil sevkiyatlarında neredeyse tamamen bir çöküş olasılığı artabilir. Yani AB açısından düşünürsek, Avrupa Birliği açısından düşünürsek, ihracat kesildiği zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne bir takım navlundan kayıplar olacak, lojistikten kayıplar olacak Avrupa Birliği'nin, ihracattan kayıplar olacak gibi bir sonuçlar doğurabilir. Bunun için de tabii ki bir takım önlemler alınacaktır. Bir sonraki programda değiniriz. Avrupa Birliği de bir takım tepkiler koydu. Daha doğrusu bütün dünya ülkeleri koydu ama Avrupa Birliği'nin tepkilerini bir sonraki programda ele almaya gayret edeceğiz. Şimdi Capital Economist dergisi ekonomisti Daniel Parker, otomotiv ihracatına yönelik gümrük vergileri Almanya ekonomisi için büyük bir zorluk teşkil ediyor demiş. Tabii buna Almanya'da dahil Avrupa Birliği ülkelerine doğru ihracat azalacağı yönünde. Stuttgart, Yukarı Bavyera ve Wolfsburg'da içeren Braunschweig bölgesinin en belirgin etkilere maruz kalması muhtemel. Bu bölgeler Almanya'da sanayi bölgeleri. Bu bölgeler sadece Mercedes değil, BMW ve Volkswagen üretim merkezlerinin ev sahipliği yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda küresel otomotiv tedarik zincirinde kritik düğüm noktaları olmak üzere hizmet veriyor. Yani bu bölgenin sanayisi elinden aldığı zaman bölge çok büyük zararlara uğrayacak veya ne bileyim başka önlemler almak zorunda kalacak anlamı çıkıyor buradan. Bu saydığım bölgeler Almanya'nın üretim üsleri. Bu söz konusu fabrikalar Amerika Birleşik Devletleri montaj operasyonuna derinlemesine entegre olmuş durumda ve limanlar özellikle Hamburg ve Bremerhaven ABD pazarına giden önemli hacimlerde sevkiyatı gerçekleştiriyordu şimdiye kadar. Bu sevkiyat şimdi sınırlı olacak, çok sınırlı olacak veya hiç olmayacak. Bunu zaman gösterecek. Dolayısıyla lojistik ve depolama alanlarında, navlun alanlarında Avrupa Birliği ülkelerde bir takım zararlar göreceği ortada. Tabii dalgalanmanın, bu küresel dalgalanmanın etkileri sadece Almanya'da değil. Mesela şurada notlarımdan bakıyorum, farkındasınız siz de tabii. Nitra ve Zilina gibi bölgelerde de Kia ve Volkswagen fabrikalarının ev sahibi yapan Slovakya'da durum oldukça açık. Buna benzer bir durum. Macaristan, Győr ve Avustralya'nın Leeds ve Graz şehirlerinde de otomotiv kümelerinde de aynı şekilde bu alınan kararlardan etkilenecek demektir.
Almanya'nın ihracatında yaşanacak herhangi bir aksama, Almanya'nın ihracatında yaşanacak herhangi bir aksama Orta Avrupa'nın son derece uzmanlaşmış tedarikçi alanı olabilir. Avrupa Birliği'nin ABD'ye en karlı ihracat kategorisi olan ilaç sektörü de risk altında. Bu biraz önce bahsettiğim gibi sadece otomotiv sektöründe değil, ilaç sektöründe, teknoloji ürünlerinde, gerçi iletken ürünlerinde vergiyi koymadı. Bu tabii bunun başka sebepleri olabilir, irdelenebilir. Bu sektör 2023 yılında otomotiv sektörü rekor bir ticaret fazlasına ulaştı ve Amerika'ya yapılan ihracat toplam brüt üretimin yaklaşık %15'ini oluşturdu. İlaç sektörü pardon, otomotiv değil. İrlanda, Danimarka, Novo Nordisk gibi firmaların artan başarının da etkisiyle bu alanda başı çekmiş. Danimarka sanayi üretimi 2020'den bu yana Novo Nordisk'in Ozempic gibi iş rekorları kılan zayıflama ilaçlarıyla canlanmış. Sadece ABD'den gelen talep 2023'teki gelirin 3'te 2'sini oluşturmuş. Yani Danimarka'nın ilaç sanayisinin ihracat gelirinin 3'te 2'si Amerika'dan sağlanıyormuş anlamı çıkar. Şimdi bize etkilerine gelince, bizim biliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam Amerika ile ticaretimiz ithalat ve ihracat arasında 1 milyar dolar fark var. Yani 14 milyar yuvarlıyorum rakamları. İthalatımız var, 15 milyar ihracatımız var. Bu ihracatımız kesilecek ama %10 vergiyle biz de etkileneceğiz. Ama biz az etkileneceğiz gibi gözüküyor şu aşamada. Vergi az olduğu için etkisi de az olacak gibi gözüküyor. Ancak biz krizleri veya bu tür dalgalanmaları kendimize çevirmek durumundayız. Nasıl çevirmek durumundayız? Şimdi Çin biliyorsunuz bütün dünya ülkelerine ürün satıyor. Sadece Amerika'ya değil. Şimdi Amerika'da Çin'in ithal ürünlerine %34 gibi yüksek oranda vergi koyduğuna göre Çin ne yapacak? Bütün dünya ülkelerine pazar arayışına girecektir veya üretim merkezlerini bazı ülkelere taşımak zorunda kalacaktır. Şimdi biz de bu fırsatı son derece iyi değerlendirmemiz gerekir. Gene geriye döneceğim biraz. İşte 21 Eylül 2021'de alınan düşük faiz kararı ülkemizi Orta Doğu'nun üretim üssünü haline getirmek amaçlarından birisi. Ama olmadı bu tabii izlenen para politikasının yanlışlığı falan filan, onlara girmeyelim. Şimdi bizim önümüze bence bir fırsat çıktı. Türkiye, ülkemiz yani Orta Doğu'nun üretim üssü haline gelebilir. Çin'deki, ben şimdi Sayın Mehmet Şimşek'in yerinde olsam yarın sabah hemen Çin'e, Tayvan'a, Tayvan'da da 36 biliyorsunuz, Tayvan'a, bu yüksek oranlı vergi uygulanan ülkelere giderim, gelmeleri ve üretim üssünü Türkiye'de kurmaları için gerekli her türlü girişimde bulunurum ve bir takım fabrikaların ülkemize girmesine gayret gösteririm. Neden gayret gösteririm? Çünkü Çin Orta Doğu ülkelerine, yani hep Çin diyorum da Çin veya Tayvan, Orta Doğu ülkelerine ihracat yapması, bir takım navlun ödemesi, bir takım bedeller ödenmesi gerekiyor. Halbuki Türkiye'de yapsa bu üretimi, bu yüksek giderlerden kurtulacak ve ülkemize de ekonomisine katkı sağlayacak. Her zaman dediğim gibi Merkez Bankası'nın rezervlerinin yükselmesine sebep olacak. Merkez Bankası demişken sıcak para girişi çözüm değil biliyorsunuz. Bu ve sürdürülebilir, yani üretim odaklı yatırımların gelmesi gerekir. İşte şimdi tam bize bir fırsat doğdu gibi düşünebiliriz bu olayı. Çünkü bu yüksek vergilerle diğer ülkeler, Amerika çok etkileneceği için, olumsuz yönde etkileneceği için bize bir fırsat geliyor. O fırsatta biz iyi değerlendirmemiz gerekir. Dediğim gibi yabancı yatırımcıları, başta Çin olmak üzere Tayvan, Çin yüksek vergi uyguladığı, Amerika'nın yüksek vergi uyguladığı ülkelerin ülkemize gelerek üretim üslerini buraya, ülkemize kurmalarını düşünürüm ve bunun için gerekli kaynakları da sağlarım. Gerekirse destek de veririm ben olsam hükümetin yerine ve hükümet de bunu yapacağı inancındayım. Yani süremizi açtık biraz. Biz bu krizi fırsata çevirebiliriz. Ülkemizi Orta Doğu'nun üretim üssü haline getirebiliriz. Dediğim gibi 21 Eylül'de uygulanan düşük faiz politikasının amaçlarından biri olduğu gibi. Çok teşekkür ederim. Ege TV'de kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli izleyiciler.